Arkadaşlar herkese selam, yeni videoma hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyidir. Bugün sizlere Movavi'de vlog çekmeyi göstereceğim. Yani vlog montajı yapmayı göstereceğim. Movavi'de vlog montajı gayet basit bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Movavi ile alakalı çok bu aralar içerik bulamıyorum. Ama birkaç gün sonra, yani birkaç gün dediğime bakmayın, ne zaman geleceği tam belli olmaz ama Movavi iki bin yirmi iki eğitim videosu çekmek istiyorum. Yani tamamen bunu iki bin yirmi bir için yapmıştım. Fakat o videoda ölü gibiydim. Böyle herkese merhaba arkadaşlar falan diyordum. O videoda resmen ölmüştüm. Çünkü o zaman kahvaltıdan, pardon kahvaltı diyorum. E, direkt uyanıp yüzümü daha yıkamadım sanki. Öyle videoya başladım. Yani o benim için birazcık kötü bir video oldu. Fakat istatistik olarak çok güzel bir video olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi onun iki bin yirmi iki versiyonunu çekmeyi düşünüyorum. Bu arada videoyu geçmeden önce de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hadi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle vlog için gereken materyalleri söyleyeyim. İlk olarak tabii ki de görüntü. Kendi görüntünüz ve bir yeri gezerken karşıyı çektiğiniz görüntü. İkinci olarak ara görüntüler. Mesela bir yere gideceğiz dersiniz ve oranın yolu kesinlikle çekin. Yani yolu kısa da olsa çekin. Sonrasında gezdiğiniz yerleri çekebilirsiniz ve bunları başta fragman olarak da yapabilirsiniz. Zaten onu montaj kısmında göstereceğim. Yani ara görüntüler çok önemli. Diğeri ise arkadaşlar şarkı. Telifsiz bir vlog şarkısı çok çok önemli. Hatta şöyle bir şey diyeyim. Şarkısız bir vlog, vlog değildir. Bu da literatüre geçsin. Gerçekten arkadaşlar şarkının vloga çok etkisi var. Vlogunuzu bir dakika bile şarkısız bırakmayın. Belki kapanış kısmında olabilir kısa bir süre. Ama genelde şarkı koyun. Şarkısız gerçekten çok zor olur. Bunları da zaten bulmayı göstereceğim. Şimdi hadi montaj kısmına geçelim. Arkadaşlar genelde telifsiz müzikleri veya şarkıları YouTube Audio Library, yani ses kitaplığından buluyorsunuz. Ve ayrıca paralı platformlar var. Onlardan buluyorsunuz. Bu arada ben de videosunu çekmiştim, telifsiz müzik nasıl bulunur diye. Onu da şu kısımdan izleyebilirsiniz. Orada başka yöntemler de göstermiştim. Onlar biraz riskli ama zaten o videoda anlatıyorum. Burada arkadaşlar gerçekten bayağı bir şarkı var. YouTube her gün buraya şarkı ekliyor. Burada illaki size uygun şarkılar çıkacaktır. Eğer paralı servis istiyorsanız da burada Epidemic Sound gerçekten güzel bir sitedir. Birçok kişi de Epidemic Sound kullanır. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, altı alayım ve kullanacağım dosyaları göstereyim. Burada arkadaşlar YouTube müzik e, kitaplığından, yani YouTube Audio Library'den bulduğum bir görüntü var. Burada benim İstanbul'a gidiyorum vesaire diyorum. Bu arada bunlar gerçek değil. Şimdiden söyleyeyim. Video için öylesine çektim bunları. Burada yol görüntüsü var. Burada bir tane daha yol görüntüsü olması gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar sözde gezdiğim yerler ve e, görüntüleri. Tabii ki ben böyle gezerken önümü çekerek konuşarak vesaire gitmedim. Ama sizin bunları yapmanız gerekiyor. Yoksa vlog tam olmaz. Ben şimdi size vlog montajının genel olarak nasıl yapıldığını göstereceğim. Zaten siz onun üzerinden kendinize özel bir şekilde montaj yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar hemen montaj programımızı açalım. Ben şöyle dosyalarımı atmıştım. Şimdi ben buraya giriş videomu atacağım. Giriş videomda şu olması lazım. Buraya hemen atıyorum. Sonrasında biraz dinleyelim. Şurada hatalar yapmıştım. Şurada başlıyordu sanırım.
Herkese güzel bir pazar sabahından merhaba. Bugün
Aynen buradan başlıyormuş. O yüzden burayı seçip C T R L B yapacağım ve e, arka kısmı sileceğim. Ve gördüğünüz gibi şurada büyük boşluklar var. Yani siz konuşurken hata yapmaya çalışmayın. Yani hata yapmamaya çalışmayın. Kendinizi kasmayın. Zaten bunu montajda da atabileceksiniz. Zaten hiçbir YouTuber seri seri takır takır konuşmaz. Buna da jump cut deniyor. Pardon, jump cut da olabilir. Bunun da videosunu çekmiştim. Ee, solda çıkmaya da bilir, çıkabilir. Oradan da izleyebilirsiniz veya kanalım, kanalıma da gidebilirsiniz. Buradan hemen kesmeye başlayalım. Ee, şuradan e, C T R L B yapıyorum. Buraya geliyorum. Yine buraya da C T R L B yapıyorum ve siliyorum delete ile. Gördüğünüz gibi burada biraz e, fazla kalmış. İşte C T R L B ve sil yapıyorum. Ve bu şekilde gidiyoruz. Şu anda ben bitirdim arkadaşlar. Bu arada sadece boşlukları atıp arkayı dinlememezlik yapmayın, yani şu kısmı. Çünkü bu kısımda da hatalar olabiliyor. Hatalı kısım, hatalı söylediklerinizi silmemiş olabilirsiniz. Bunlara da dikkat edin. Her zaman da videonuzu bitirdikten sonra bir kere videonuzu izlemeyi unutmayın. Çünkü illaki hatalar olabiliyor. Şimdi arkadaşlar ben burayı bitirdim mesela. Buraya en son İstanbul'a gidiyorum dedim herhalde. Bir bakalım.
Hadi videomuz başlasın.
Burada hadi videomuz başlasın diyorum. Ve buraya bir tane yol koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bu vlogunuzu çok fazla güzelleştirecektir. Şöyle yolumuzu koyalım ama buna da geçiş atmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde olmuş.
Hadi videomuz başlasın.
Hatta bunu yanına koyalım. E, bunu da şöyle biraz kısalım, C T R L B yapalım ve burayı silelim. Buraya hemen geçiş atmamız gerekiyor. Movavi'de de geçişler çok iyi değil maalesef. Ama yine de çapraz solma diye bir geçiş var. Bu gayet güzel e, vlog için. Şöyle biraz küçültelim boyutunu ve bakalım.
Başlasın.
Gördüğünüz gibi bu şekilde normal bir geçiş oldu. Buraya da bu arada hemen de şarkımızı atalım. Bu arada Movavi'de de müzik diye bir kategori var. Buradan da vlogunuz için müzik alabilirsiniz ve bunlar telifsiz. Bunlar da gayet güzel. Burada Duty Vibe diye bir şarkı yükledim ben YouTube'dan. Bunu atalım. Bu arada bu şimdi sesi fazla gelecektir.
Herkese güzel bir
Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle sesini yüzde on iki vesaire yapabiliriz. Bu biraz fazla olmuş olabilir. Buradan içine çift tıklayıp buradan ses seviyesini de yüzde seksen gibi bir şey yapalım. Ve bu şekilde gayet iyi.
videomuz başlasın.
Gördüğünüz gibi bu şekilde olmuyor. Burada müziğin biraz artması gerekiyor. Bunun için de ses noktası diye bir şey var. Buradan sağ tıklıyoruz. Ses noktası ekleye basıyoruz. Sonra buradan da yine sağ tıklıyoruz. Ses noktası ekleye basıyoruz. Buradan mesela şurayı arttıralım. Şurası da şöyle yüzde altıda kalsın. Gördüğünüz gibi bu şekilde yavaş yavaş artıyor. Ve bu da birden artmasından daha mantıklı oluyor. Hatta bunu da yüzde elli yetmiş civar yapalım. Şimdi bakalım nasıl olmuş.
Videomuz başlasın.
Gördüğünüz gibi çok daha güzel bir şarkı geçişi oldu. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu stok video sitesinden aldım. Excel sitesinden. Ve burada araba çekerken videolarınızı hızlandırmayı unutmayın. Yani bende şu anda hızlandırılmış bir görüntü var zaten. Buradan üstüne çift, çift tıklayıp buradan hızını ayarlayabilirsiniz. Ben olsam hızlandırırdım ki birçok vlogda hızlandırılmış görürsünüz. Yavaş biraz güzel olmaz. Bunu isterseniz telefonunuzdan veya kameranızdan direkt hızlı çekim özelliğiyle de yapabilirsiniz.
E ayrı ayrıyetten buradan da hızlandırabilirsiniz. Bu tabii ki size kalmış. Ben şimdi burada şuraya kadar geleceğim ve buradan sonrasını bitireceğim. C T R L B'ye basıyorum ve bu kısmı siliyorum. Sonrasında bir tane daha görüntü geliyor atacağım. Buraya da İstanbul'a geldim vesaire diye konuşmalar yapıyorum. O da bu görüntü olması lazım. Bunu da atalım hemen ve buradan hemen şarkımızı da kısalım. Şurada başlıyoruz bu arada. C T R L B yapıp burayı siliyorum. Şarkı kısmıyı da zaten öğretmiştim. Sağ tıka basıyoruz. Ses noktası ekle. Sağ tık ses noktası ekle. Buradan tekrardan yüzde altı civarına getiriyoruz. Ee, şu şekilde yüzde altı olabilir. Bakalım nasıl olmuş.
Şu anda İstanbul'a vardım yaklaşık iki saat.
Burada arkadaşlar isterseniz buraya geçiş efekti atabilirsiniz. Fakat pat diye de gelebilir. O şekilde de gayet güzel oluyor. Bakalım tekrardan.
Şu anda İstanbul'a vardım yaklaşık
Gördüğünüz gibi şarkı yavaş yavaş alçaldığı için görüntüde çok bir sıkıntı oluşmuyor. Ama isterseniz buradan bir sürü geçiş efekti var. Bunları da uygulayabilirsiniz. Ben şu anda uygulamayacağım. Karart vesaire verebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar arka planda rüzgar sesi vesaire varsa, mikrofonunuzda şu gördüğünüz şeyden yoksa, bu da dead cat deniyor galiba, ölü kedi olması lazım. Buradan hemen dört kutuya basıyorsunuz, sese basıyorsunuz ve buradan parazit kaldırma var. Buna gelip e, video sesinizi seçip buradan uygulayabilirsiniz. Fakat bu ses seviyenizi düşültür, yani alçaltır. O yüzden elliyi geçmeyin, hatta yirmi beş civarı falan yapın. Deneme yanılma yaparak bulmaya çalışın en ideal sesinizi ve parazitsiz sesinizi. Ama mümkünse mikrofonunuza şu Dead Cat'ten almayı unutmayın. Şimdi ben şöyle yüzde yirmi civarı uygulayacağım sesime. Gördüğünüz gibi burada da yıldız çıktı. Efekt yıldızı. Şu an mesela burada arkadaşlar boşluk var. Bunu da hemen C T R L B ile silelim. Ben bunları şimdi hemen hızlı hızlı sileceğim. Şu anda ben arkadaşlar jump cut'imi bitirdim. Bu arada ben şu anda arkamı dinlemedim. Büyük ihtimal şu anda burada hatalı kısımlarım var. Ben şu anda size öğrettiğim için hızlı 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 yapmaya çalışıyorum. O yüzden dinlemedim ama siz kesinlikle dinlemeyi unutmayın. Burada da hemen bakalım ne diyormuşuz.
iki saat, iki buçuk saat bir yolculuk geçti.
Burada yolculuk geçti falan diyorum. Bu arada hala aynı yerdeyim. Ben Sakarya'dayım şu anda da. Dediğim gibi bu bir kurgu. Yani bu videoyu yapabilmek için yaptım bunları. Şimdi yola koyulalım diyor ve buraya bir tane daha mesela yol görüntüsü atabiliriz. Ben şu anda çok yol görüntüsü bulamadım İstanbul'dan ve şöyle bir video şöyle bir video, video buldum. Kusura bakmayın konuşamadım. Bu da tam İstanbul'dan olduğu söylenemez. Maalesef ülkemizde bu kadar düzgün yollar yok. Ama fark etmez. Sonuçta ben size şu anda göstermek için yapıyorum. Bu arada burada siyahlık istemiyorsanız da buradan örnek videolardan mesela e, buradan bir tane bulabilirsiniz. Mesela volkan olabilir. Şöyle volkanı alta atmanız gerekiyor bu arada. Şu anda gördüğünüz gibi yanlar bu şekilde oldu. Ama ben şu anda siyah olmasına memnunum. Bir sıkıntı oluşturmuyor. O yüzden böyle koyacağım.
Yola koyulalım.
Şurada yola koyulalım diyor. Sağ tık, pardon işaret ekledim. C T R L Z ile geri alalım. C T R L B böyle basalım. Sağ tık, pardon kafam karıştı. Sağ tık böyle basıyoruz ve delete'e basıyoruz. Ve burada da arkadaşlar sesi açıyoruz. Şu anda ben açmayacağım. Buradan mesela bu hızlı mı bakalım.
Gördüğünüz gibi bu çok hızlı değil. Bunu böyle mesela iki yüz seksen falan yapabiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha da güzel oldu. Arkadaşlar ben bu kısımda maalesef bir hata yapmışım. Burada yola koyulalım diyorum ve burada gezilecek yerleri de göstermem gerekirdi. Yani öyle de bir video çekmem gerekirdi fakat çekmemişim. Ben şu an bunları çekiyor gibi düşünün arkadaşlar. E, maalesef böyle küçük bir hata yapmışım. Burada da siz mesela yola koyalım dediniz ve ben şu anda geldim şöyle geziyorum falan filan diyerek bu şekilde yapabilirsiniz. Mesela ben şu anda gördüğünüz gibi bunu çekiyor gibi <laughs> olabilir. Ben de bunu kapatmak için bu şekilde bir görüntü attım mesela. İstanbul'u gezdiğim görünümü vermek için. Mesela bunu atalım. Başka ne var? Şunu atabiliriz ve şunu atabiliriz. Bunu da bu arada sağ tık sesi ayır diyerek ayıralım. Ee, bunda ses yokmuş zaten. Bunları da geçiş efekti verebiliriz. Mesela çapraz solma, çapraz solma verebiliriz. Gördüğünüz gibi böyle gayet güzel görüntüler oluşuyor. Bu arada bunları fragman da yapabilirsiniz dediğim gibi. Videonun önemli kısımlarını, yani dikkat çekici kısımlarını başa ekleyebilirsiniz. Örneğin şurayı gezdim. O bayağı güzelmiş falan tepkilerinizi ekleyebilirsiniz. Böyle otuz saniyelik falan fragmanlar oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar videoda birkaç önemli yeri bahsetmeyi unutmuşum. Öncelikle bahsedeceğim yer burada efektler, pardon filtreler. Buradan vlogunuzu renklendirecek filtre atabilirsiniz. Örneğin bir olay olduğunda mesela buradan kamera titreşimi gibi efektler atabilirsiniz, yani filtreler. Fakat burada aşırı güzel filtreler yok maalesef. Bu arada görüntünüzü biraz daha kalitelendirmek istiyorsanız da buradan ayarlamalar kısmına girip netleştir az efektini verebilirsiniz. Bu görüntünüzü biraz daha netleştirecektir. Ve buradan eğer görüntünüz döndüyse burada mesela ters çeviri efekti var. Bu şekilde efektler verebilirsiniz. Aynı şekilde diğerleri de var. Buradan popülerden de birçok efekt var. İsterseniz de tümünden direkt tüm efektlere bakabilirsiniz. Ayrıca bir diğer kısım ise buradan metin kısmından yukarıda introlar. Buradan intro ve outro videoları var. Fakat şu anda bende biraz daha fazla var. Bunun sebebi bende efekt paketlerinin olması. Bu şekilde burada da intro videolarını kullanabilirsiniz. Burası da arkadaşlar başlangıç için iyi olabilir. Fakat ilerledikçe burayı kullanmamaya çalışın. Bir diğer göstereceğim kısım ise stickerlar. Burayı ne kadar kullanırsınız bilmiyorum ama burası da çok güzel değil maalesef. Ama yine de kullanabilirsiniz. Burada aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi kalp gibi, beğen gibi şeyler var. Buradan tümüne basıp da tüm stickerları da görebilirsiniz. Fakat dediğim gibi bende açık olanların birçoğu sizde açık olmayabilir. Bunun sebebi de bende efekt paketlerinin olması. Sizde de efekt paketleri varsa sizde de açık olacaktır. Şimdi videomuza devam edelim. Bu arada şuraya metin de ekleyebilirsiniz. Ben onu unutmuşum.
Videomuz başlasın.
Videomuz başlasın diyerek buraya metin de ekleyebilirsiniz. Genelde vloglarda en çok şu kullanılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi The Perfect Intro diyor. Ama ben bu videoda kurdele ikiyi kullanacağım. Şöyle koyalım. Ee, buraya mesela vlog bir yazabiliriz. Alta da Ahmet Nail yazacağım. Bu arada bunun hızını ayarlamak istiyorsanız da buna çift tıklıyorsunuz. Buradan klibe basıyorsunuz ve burada hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin yüz seksen yapayım ben hızını. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi gayet güzel olmuş.
Şu anda İstanbul'a
Arkadaşlar vlog yapmak kısacası bu kadardı. Son olarak da mesela e, kapanış görüntüsü atıp vlogunuzu bitirebilirsiniz. Ama arkadaşlar mantığını umarım iyi anlatmışımdır. Yani gezilecek yerlerde mesela şarkının sesini düşürüyorsunuz. Ara görüntüleri atmanız gerekiyor ve seyirciyi yani izleyiciyi çok sıkmamanız gerekiyor. İstiyorsanız da dikkat çekmesi açısından başa da kısa kısa videolarla fragman yapabilirsiniz. Bu da maksimum on beş, yirmi, otuz saniye olsun. Ve mesela başa da şöyle vlog bir vesaire yazabilirsiniz. Son olarak da tabii ki de jump cut yapmayı unutmayın. Ayrıca şarkı eklemeyi unutmayın. Son olarak da dışa aktara basıp, basabilir, basıp buradan adını girebilirsiniz. Geliştirilmişe basıp buradan iki K vesaire yapmak istiyorsanız bunu ayarlayabilirsiniz. Çekim hızını altmış F P S çektiyseniz altmış F P S yapabilirsiniz. Çekim hızı da akıcılıktır bu arada ama altmış F P S çekmediyseniz altmış, yüz yirmi, yüz yapmanızın hiçbir önemi yok. Bir geri gelirsek de burada bit hızı var, V B R özel yapıp bunu da mesela otuz bin vesaire girebilirsiniz. Eğer bin seksen p normal bir video çektiyseniz bunu yirmi üç bin vesaire girebilirsiniz. Sonra tamama basıp başlata basıp rahatlıkla render yani dışarı çıkartma yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. Bu arada eğer anlamadığınız bir kısım varsa aşağıda yorumlara bekliyorum. Mümkün olduğunca kolay ve basit anlatmaya çalıştım. Mantığı dediğim gibi bayağı bir kolay zaten. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of